Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir kulaklık aldım, onu inceleyeceğiz. Şöyle bir kulaklık, ben daha önceden açtım. O yüzden biraz açılmışa benziyor zaten. Dur. Kamerayı nereye koyacağız? Şöyle bir kulaklık aldım. Git kamerayı sen kulaklığa doğru tut. Kulaklığa doğru. Böyle bir kulaklık aldım. Çok rahat bir kulaklık. Bilgisayarda da kullandım. Renkleri falan da var. Çok hoş. Sadece mikrofon biraz kötü. O sıkıntı sadece o kadar. Başka çok güzel. Zaten şurada özellikleri var. Yani güzel ya. Bayağı rahat, esnek. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Atmazsanız tarumar olursunuz, haberiniz olsun.